Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugünkü videomuzda flash, elimizde flashla arkadaşlarımızı kurtarmaya çalışacağız. Şimdi size oyuna geçmeden önce eklentilerimi ve avantajlarımı gösteriyorum. Flash'ımın ve eklentilerimin kaybolmaması için beyaz koruyucu koydum. Bunda ölsek dahi eşyalarımızı ve eklentilerimizi kaybetmiyoruz. Fenerim fazla yok çünkü. Avantajlarımızda ani depar var. Biliyorsunuz koşmaya başladığımız anda, yani normal yürüme değil de koşmaya başladığımız anda üç saniyede yüzde yüz elli daha hızlı koşuyoruz. Bu da flash'la kurtarırken bazen katilin önüne direkt geçebiliyoruz arkasında böyle hızlı, yavaş bir şekilde yürürken. Hızlı bir şekilde önüne atlayıp flash'la kurtarmak için güzel giden bir avantaj. İkinci olarak demir irademiz var. Yaralıyken ses çıkarmayacağız ki yanımız, yanınızda olduğumuzu anlamasın katil. Yanına yaklaşacağız ya, demir irade olmazken flash save zor oluyor çünkü sizi duyuyor ve size yönelebiliyor. Yaralı bile olsak kurtaracağız. Diğeri empati. altmış dört metreye kadar yakınımızdaki can çekişen ya da yaralı kurbanların haresini görüyoruz. Yani kovalama sırasındayken yaralı bir kurbanı direkt kolay bir şekilde onları takip etmemize yarayan bir avantaj. Flash save için gerekli bir avantaj. Ve bir de canavli, eğer katilin sinirlerini yeterince bozabilirsek muhtemelen bizi düşürüp ve asmayı başarırsa peşimizden gelmek isteyecektir. Canavli koydum, altmış saniye içinde tekrar asmaya çalışırsa beni canavli yapıyorum. beş saniyeni sersemletiyorum katil tekrar beni yerden alıp sırtına aldığı zaman. Arda arda yani anti tünel bir avantaj biliyorsunuz. En azından beni tünelleyip hani canavline attıktan sonra kurbanlara diğer arkadaşlarımızla vakit kazandıracak. O sıra jeneratörü yapıp üçü kaçar, ben ölürüm. Hiç sorun değil gerçekten şu an. Şu an amacımız flash save yapmak arkadaşlar. Hadi bakalım. İnşallah şanslı oluruz da şu flashların bitmeden, <laughs> beyaz koruyucuların bitmeden güzel bir şeyler yaparız. Hemen hazır diyelim ve hemen oyuna geçelim. Evet, Lampkin sokağındayız arkadaşlar. Hadi bakalım. Yaklaşık bir saattir falan birisi A F K oluyor, birisi oyundan çıkıyor. Oyundan çıkma şeyi gelmedi mi acaba? Oyundan çıkınca ceza geldi haberlerde ama hala cayır cayır oyundan çıkıyorlar. Çok tuhaf oyunlar oluyor. Bu arada katilde ışık sönüyor var ve takıntılı biziz. Sağ altta zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Katilin avantajı. Alıyorduk ya, beni, ben hariç herkesi kancaya astıkça tüm eylemler yavaşlıyor her asışında yüzde üç. İki kere asarsa kancaya kime astı fark etmiyor. yüzde altı, yüzde dokuz gidiyor o şekilde. Ama beni asmaması lazım. Yani ben hariç. Beni asarsa nişan toplayamıyor. Güzel, hızlı bir şekilde bitirdik jeneratörü. Harika. Aa, katil orada. Katil şey bu arada galiba. Tuzakçı sanırım. Tam anlayamadım ama tuzakçı galiba. O herkes burada mı? Bizi bulması çok zor kankalar. Aa, tuzağa yakalandı birisi. Kankam geldim geldim geldim. Kardeşim geldim. Dikkat et, dikkat et. Ona da yakalandı, seni Allah kahretmesin. Beni gördü mü orada o? Hadi bakalım. Hayır hayır hayır, ne yapıyorsun? Ne yapıyor manyak? Oo, kör oldu. Çok lag var ya. Aşırı lag var. Çok fazla lag var. Fener tutamadım bile. Niye bu öyle pinkli bu? Niye pink olduğunu anlayamadım ama çok zor kör ettim yani. Gerçekten.
Aa, bana geldi. Bana geldi manyak. Hmm. Vuramadı, güzeldi. Beni gördü mü? Hayır, niye? Hayır. <laughs> Hop vurdu. Dur bakalım tekrar yapabilecek miyiz flash'ta izledik. Hadi bakalım. Hadi. Oldu lan, tekrar oldu. Vallahi iki yüz, üç yüz ping'de flash save yapıyoruz ha. Çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi. O kadar zor ki basıyorum bir saniye sonra aktifleşiyor. Beni gördü mü? Beni görmemesi gerekiyor. Eyvah, gördü beni galiba. Beni gördü ve gidecek hiçbir yerimiz yok mu? Bak nereden vurdu gördünüz mü? Bu serverlarda bir şey var bugün ya. Ben anlayamadım bunu. Basement yedik bu arada, geçmiş olsun. Hadi be, son anda doksan dokuzda kaldı, gördünüz mü? Son anda doksan dokuzda bir kurtulsaydım elinden çok güzel olacaktı be. Gel kardeşim, kurtar kurtar kurtar. Çabuk gelin çabuk. Öleceğim yoksa. Kardeşim dikkat et. Her yer tuzak çünkü. Teşekkür ediyorum ben. Teşekkür ediyorum. Fırla fırla fırla. Şu elemanı kovaladım şu an. Dur bakalım. Buraya geldi. Hops. Bana gelecek sandım ama bana gelmedi. Elemana mı gidiyor? Evet, ona gidiyor. Çok kötü be. Bir flash save'de onu atarsam var ya süper olacak ha. Aha. Hadi. Yine kurtardım be. <laughs> Var ya o kadar zor yapıyorum ki. Yani basıyorum falan böyle. Olmuyor. Hop. Demir demir beni arayacak, beni arayacak. Bana kızdı çünkü. Bana kızdı ama beni duyamıyor şu an. Dım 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 dım. Var ya. Pink'le yapa yapa şeyi, şeyi unutacağız ha. Ha, bunu, bunu, bunu arıyor galiba. Şu an bunu mu kovalıyor acaba? Yoksa hala beni mi arıyor? Anlayamadım. Aa, onu kovalıyor. Bir dakika, sprint burst'üm gelmesi lazım. Kardeşim kardeşim. Sprint burst'üm gelmesi lazım, bekle. Tamam. Şimdi, şimdi koşabilirsin istediğin gibi. Bir save daha atarsan var ya, çıkartırız bu bunu oyundan belki. Hadi bakalım neler olacak. Oralara girme, oralara girme. Oralara girme, seni Allah kahretmesin. Hadi. Aha yine kör ettim. <laughs> Yine kör ettim, yine kör ettim. Ulan tuzak varmış burada. Yine kör ettim. <laughs> Delirdi delirdi. Kardeşim uzaklaşın. Herkes... Aa, adrenalin varmış Kopek'te. Kardeşim be, beni es geç, beni es geç, beni es geç. Var ya, bizi bulursa direkt öldük arkadaşlar. Son asılışımız zaten. Ops orada. Beni aslında iyileştirebilirsin buradan. Psst. Beni aslında iyileştirebilirsin kankam. Bunlar satacak galiba. Ben kapağımı bulsam acaba ya? Kapağı bulsam iyi olur. Ben bir kapağı arayayım. Aha, kapağı buldum burada. Kapağın sesi. Bir dakika, tuzağa basmayalım da gider ayak. Süperdi be. Çok güzeldi. G G. Güzel oyundu. Arınma Tapınağı'ndayız arkadaşlar. Kızılırmak. Kızılırmak. <laughs> Kızıl Orman. <laughs> Kızılırmak nereden çıktı? Hadi bakalım. Bu sefer seksen ping falan gösteriyordu lobide. Şu an bir sıkıntı yok gibi. Bakayım şu an daha kolay yapabiliriz flash'ı. Hmm. Domuz. O karşıdaki totem yanmıyor. Tamam. Domuz katiliz ha. Bu sefer de. Bakalım, umarım geçen oyundaki gibi şanslı olabiliriz. Karşıda da bir tane kurban yürüyor. Jenner'e oturacağım şimdi. Bunlar yaralandıkça bunların peşinden koşacağım. Güzel bir harita, güçlü bir harita. Burada kesin kazanmamız gerekiyor. Aha geldi. Ops. Bana mı geldi? Evet, bana geldi. Sprint Burst'ü birisine gelmesi güzel oldu. Bakalım ne yapacak? Hmm. Karar veremedi. Tekrar bir geri dönüş yaparsa. O prestijli mi onun? Yoksa ben mi yanlış görüyorum? <laughs> Yalnız şu an sanki ben kovalıyorum onu, farkında mısınız? O beni değil de ben onu kovalıyor gibiyim. Bloodlust'ı alıyor, gitti benden. <laughs> Çok komik, gördünüz değil mi? Hop. Aa, şey mi var bunda? Beni görmedi değil mi? Beni görmedi, beni görmedi. Kankam nereye doğru koşuyorsun sen? Aa, bu haritayı var ya, bildim mi bu harita yıkılmaz ya. Çok güçlü yani. Bayağı güçlü bir harita. Kardeşim geliyorum, öne doğru çıkıyorum. Oo, paleti, bu paleti var ya, uzun süredir görmüyorum ha. Hop düşecek. Hmm. Bakalım ne yapacak şimdi. Hop. Flash save. Kafasına taktı en azından onu. Bana mı gelecek, ona gidiyor tekrar değil mi? Evet. Tekrar aynı yerden mi zıplayacak bakalım. Diğer kardeşlerimiz jeneratör yaparsa harika olacak ama. Oo, fake mi attı? Bir şeyler oldu orada ama anlayamadım. Hmm. Hayır, düşme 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 düşme. Şimdi değil, şimdi değil. Şimdi değil. Geldim.
Tekrar düşürdük. Güzel. Koş kankam koş. <laughs> Bana geliyor tekrar. Al bakalım. Bu sefer doğru, tamam. Bu sefer yo. Tekrar mı ben seni kovalıyorum? Sen beni kovalıyorsun. Kankalarım bir jeneratör bir yapın be Allah rızası için be. <laughs> Bir tane patlasın yani Allah rızası için diyorum bak. <laughs> Yani normalde patlaması gerekiyor değil mi? Ruin eski haline mi geldi acaba? Hani skill check basamıyorduk ya. O halde mi şu an acaba Ruin? Oo, respect atıyor palete, güzel. Ops. Boşa salladı ve bu da sana büyük zaman kaybettirdi. O paleti düşüreceğimi düşünüyorsan yanılıyorsun. Ama ağzının üstüne bir tane vurabilirim. Ops, kör oldu. Görmedi hala bizi. Abi paletlere bakar mısın? beş yüz elli beş tane var daha. Hayır, şaka maka bitmedi ha yalnız. Hop, Sprint Burst'ı boşa kullanmış olduk bu arada. Gerçekten bir şey <laughs> arkadaşlar, bir sıkıntı, bir sorun varsa çözelim ya. Bakayım nerede bu şeyler? Aha, yaralı olana gidiyor. Bir dakika, yaralı olan ne yapıyor ki şu an? Gördü ki onu. Onu gördü galiba şu an. Seni Allah kahretmesin çocuk. Oo, çok iyiydi lan. Harbi güzeldi. Ha, totemi burada bunun. Size totemi mi yoksa şeye mi? Bunu kurtarmaya. Bunu kurtarmaya. <laughs> Arkadaşlar şu an gerçekten ama bak şaka yapmıyorum. Jeneratörlerle ilgili ciddi sıkıntılar var. Yani esprisini demiyorum. Beni duyuyor şu an burada bu. Hmm. Patlatmaya çalışacak ama. Bakalım neler olacak, izleyelim. Anlayamadı nerede olduğunu. Aha, ne yapıyor? Mori mi yapmaya çalışıyor? Mori yapmaya çalışıyor galiba ama asamadın ki kanka. Bunun morisi var galiba. Ha, anladım. Mori var bunda. <laughs> Jeneratör oluyor şaka gibi. Şaka gibi yemin ediyorum. <laughs> Abi inanılmaz ya. Tekrar vurmayacağım ona. Biraz açık aldım. Oo, güzel etti, güzel etti, kabul ediyorum. <laughs> Abi kırıldı totem. <laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum? İyiler mi acaba bunlar ya? Gerçekten iyiler mi acaba şu an bunlar? Aslında şu paleti devirip Sprint Burst'te ilerleyebiliriz biliyor musunuz? Bir şey daha atar mıyım? Aç gözünden ölür müyüm? Atarım. Atarım. Güzeldi. Hadi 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 Sprint Burst. Gel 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 gel. Tamam, çok güzel. Aga daha ne yapabiliriz ki şu an yani? Şu an daha ne yapabilirim diye düşünüyorum. Elimden gelenin fazlasını yaptım galiba şu an.
Lan aa takıldım. Çok kötü takıldım be. Bakayım ne yapıyor bizimkiler? Helal. Harbi helal. Kaç dakika oldu oyun başlayalı? <laughs> Camp yiyeceğiz galiba ya. Tam emin değilim ama. <laughs> Gayret çocuklar. Yapacaksınız. Başaracaksınız. İnanıyorum.
Two hours later.
Bana vuruyor. Abi gerçekten yapmıyorlar. Trollüyorlar mı? Ne yapıyorlar oğlum bunlar? İki saattir animasyon böyle şıkır şıkır bir şeyler oluyor şu an orada. Animasyon bir saattir bekliyor yani. Bu nasıl bir oyun oğlum bu? Heh? Şükürler olsun be. <laughs> Heh? on dakika geçti. on dakika lan, on dakika. Ben katil oynasam ikinci oyun bitmişti şu an, biliyor musunuz? Sen var ya. Sen var ya. Adamın kara köküsün. Çarpı iki çarpı dört. Bizde mi şu an o? Ben de beni şey yapacak ya. Beni tünelleyecek ama. Bakalım nasıl olacak. Biraz daha oyalayabilsek şu Decisive'ın bitmesine yakın şey yapacağım. Hmm. Vuracak mı? Vurmadı. Respect atıyor paletler ya. Alacak beni tekrar. Kankalarım yapın be. Göz aa moru yapıyor bize. O yüzden şey yapıyor. Unuttum moru yapmasını ya. O hani yapamadı ya, astını zannetti ya, moru yaptı. Neyse hak ettik bu moru, hak ettik vallahi. Gerçekten. <laughs> Diyecek bir şey bulamıyorum. Hak ettiğimi düşünüyoruz. İzleyelim bakalım. Ne yapmış arkadaşlarımız şu an. Hmm. Kankalarım zor bir işimiz be. Hangi avantajları almış? Gerçekten şu an sıkıntıdayız yani. <laughs> İki tane Blended de çok fazla abi. Bir takıma iki Blended de gerçekten fazla. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Flashlarım bitti. Çok çok garip oyunlar oluyor. Ama eğlenceliydi, güzel maçlardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır, beğenmişsinizdir. Flash Save serisinin devamını gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Videoyu beğendiyseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu şekilde kanala çok destek vermiş oluyorsunuz. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.